Hepinize bir videodan merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Adın?
Yusuf, Ben Yusuf Mert. Bugün arkadaşım Ömer'le birlikte sokak hayvanlarını besleyeceğiz.
Evet, yani videomuzun konusu bu. Şimdi A101'e
Markanın hesaplısını kim istemez? Aradığını bulacak Türkiye'de.
Köpek, kedi fark etmez ve onları besleyeceğiz. Hemen markete geçelim.
Dayım profesyonel.
Aha, anlatıyor bu. Videodayız oğlum. Bak şimdi burada kooperatif var. Burada da A101 var. A101'e gidiyoruz. Ne haber lan? YouTube videosu çekiyoruz. Aa, şu an videodayız.
Abone ol.
Bence de çok haklı. Evet. Şu an fıtı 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 fıtı. Evet, buzdolapları şuradaydı sanırım. Sağlar. Aynen.
Aha burada.
Şimdi nerede?
Şurada var.
Hangi? Ha, aç bitir bak. Aç bitir alabilirsin. Şu Lezita da olabilir. Şu Lezita'dan alalım mı? Kaç tane var? 6 tane var. Bir dakika.
Aç bitirde kaç tane var içinde?
Bir de böyle bir şey var. Mehmet. Şu bak 11 lira, bu 23 lira.
Tamam, bunu bırakalım.
Tabii ben fakir olduğum için.
Bundan bir tane daha alalım. 6 tane var ya.
Tamam. 6 tane, 2 tane alsak yeter.
Tamam.
Tamam. Bunları alıp geliyoruz. Arkadaşlar şu anda salamımızı aldık. Dur lan. Bir kameraya göster. Aldık. Aa, burada bir tane köpek var. Çekiyoruz. Ne biçim bakıyorsun? Dur, hepsini verme. Bak al iki tane falan. Aa, arkada bir tane daha geliyor. Oğlum bu ne lan? Oğlum bu bizi de yer lan.
Badem.
Ananı satayım. Allahu Ekber. At önüne at. Allah kahretsin. Onu da yedi. Ona da verelim. Ona da yazık. Ne güzel yedi. Hayır hayır, ona yok. Gel. Ben şöyle sakla onu. Sakla onu, buna da verek.
Bunlar bize saldırır. Harbi diyorum, saldırır bunlar.
Kanka önüne at, önüne. Bak, uzaklaş biraz, önüne at. İki tane. Tamam, bir tane daha at ona. Ona değil. Ona değil. Buna.
Abi saldıracak, harbi diyorum.
Saldırmaz lan. Heh. Oha, havada yakaladı. Bir tane hayvanımız şu anda bir yerlere gelmiştir.
Arkadaşlar bizi takip ediyor.
Fotoğrafı Takip ediyorlar. <laughs> Neyse, iki tane köpeğimize verdik.
Arkadaşlar, saldırabilir.
Şimdi Yok be, saldırmaz. Tipe bak, tipe bak. Neresi saldıracak bunu? İki tane köpeğimizi besledik. Şimdi ekrana bir yere gelmiştir. Zaten sayı besledikçe o artacak.
Salam aleyküm.
Aleyküm selam.
Bir şey yapmaz oğlum.
Bak. Şşt, hayır hayır. Arkadaşlar evet bir tane kedimiz burada. Ha, dur korkma. Ver açılmışı, tut bunu. Dur ben tutarım. Buna bir tane verelim. Kedi zaten küçük hayvan. Bir tane verelim, bölelim. Şöyle alıyorum. Bunu tutsana, almasın yerden. Bunu da. Dur, bölüyorum. Gel. Korkuyor ya bu.
Oraya koyalım bir gelir ya.
Tamam biz buraya koyuyoruz. Ama basabilirler. Gel şuraya koy.
Şu yukarı koy, yukarı.
Dur, yukarıya koyacağım evet. Bunlar ne?
Bunlar kum ya.
Kum tamam bassak güzel. Şuraya koy. Ama burada da çok pis ya. Neyse bir şey olmaz inşallah. Bak buraya koyuyorum. Ver kamerayı. Buraya koyuyorum. Tut. Bölüyorum böyle. Kediler yesinler bunları. Hadi bakalım. Devam. Arkadaşlar bir tane daha kedi bulduk. Yusuf verecek bunu da.
Bu sefer yarım yarım verelim. Burada bir tane.
Bunu bir tane ver. Böl. 2'ye değil 4'e böl.
Aa, burada bir tane daha kedi geldi.
Tamam. O zaman 2 tane ver. O 3 tane var. Tamam bunu da açarız. Ver onu. Aha kavga ediyorlar. Tamam böl.
Hepimiz.
Ver onu da ver. Ha, ödü koptu lan. <laughs> Evet ona da ver.
Ona verdim.
Tamam koy oraya. Şu paketi de açalım. Evet açıyorum. Bunu da vereceğim bunları. Çok mu istiyorum? Vereceğiz.
Çok acıkmışlar bu kediler.
Oğlum ellerim yağlı açamıyorum. Heh açtım.
Tabii biz bu salam paketlerini tabii ki de atmıyor, çöpe falan atacağız.
Al. Evet bölüyorum. Şunu tutayım. Bunu da böleyim. Kanka yavaş. Oğlum buraya full kedi toplandı lan. <laughs> Çeksene buraları böyle. Bunu da attım. Buraya çek.
Arkadaşlar burada şu an toplam 4 tane kedimiz var.
Tamam. Bu işte başarılı. Burada kaç tane? 1, 2, 3.
4 tane, o 5 tane kedi var.
Yani şu anda oha bir tane daha geldi. Oğlum bu ne? Her yer kedi köpek kaynıyor. Tamam onun da hakkı var.
Şurada bir tane.
Ona da verek.
Şurada küçük olmuş. Ah.
Dur hemen onları da verek. Burada daha bomboş var. Bak şunun güzelliğine bak. Aha da geliyor. Leopar gibi. Dur dur daha da ver.
Şunları da bölelim.
Ne güzel şey yapıyorlar.
Ha.
Bağırıyorlar. Ona da verek.
Ya sana da vereceğiz.
O tombik biraz. Hayır. Hadi. Hadi. Yürü.
Onun hakkı, onun hakkı gel.
Sen git. Sen en çok şu yedi ya. Şu yedi.
Evet.
Tamam, kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane ki.
5 kedi.
Oğlum bir tane daha geldi.
O arkadan yedi ki.
Oha oha.
O of.
Oğlum ne getirdi ağzına?
Ne getirdi? O.
Eyru kuş öldürmüş. Ay abi çok kötü ya.
Şuna da verelim.
Kanka bugün galiba burada suları da var.
Suyu içemedim. Evet, susadıkları zaman içerler. Al sen de.
Dur. At at.
Buraya bitirdik.
Tutsana. Veriyorum.
Arkadaşlar burada çok fazla kedi var.
Al sen al.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane kedi var.
Al sen al. Oğlum bu ne? Burada kuş yemekli.
Evet arkadaşlar bu kuş yiyor.
Şey. Neyse kuşu çekme. Şey. İyi olmayanlar olabilir yani. Kuşu görmekle, ölü kuş. Son bir tane daha verelim buraya. Çünkü burada bir sürü kedi var. Hadi. Küçük küçük parça verelim de.
Arkadaşlar siz de böyle YouTube kanalı falan açıp böyle kedilere falan da şey yapabilirsiniz.
Video çekebilirsiniz.
Evet.
Ben normalde tek çekebilirdim. Ama ikimiz yani Yusuf da sevap kazansın diye Yusuf'u da çağırdım. Allah oğlum ayağına basıyorum. Tamam, bu kadar yeter. Yani çok fazla salamımız yok.
İki tane
Çok fazla salamımız yok. Diğer hayvanlara da vermek için bu kadar yeter. Şurada ileride de var, hatta zoom yapıyorum. Bak. Şurada. Aha bir tane abi geçiyor hatta. Hemen oraya gidiyorum, geliyorum. <laughs> Evet. Yağmur mu yağıyor ya? Bu çok sakin, çok güzel. Ver biraz daha. Bir tane veriyoruz biliyorsun değil mi?
Aha.
Tamam. O iki parçayı da ver. Terliklerin yakıyor Yusuf. <laughs> Aa elinde kaptı.
Oo! Arkadaşlar bu kedi <laughs> Siirt kedisi olabilir.
Bakayım bitirmiş oğlum, ne ara bitirdin?
Herhalde yok.
Bitti mi bir şey? Bunu da ver. Dur elini kapmasın yine.
Tırnağıma kaçtı biraz ya.
Orada orada. Orada. Heh.
Şunu da verelim.
Tamam. Hadi başka bir kedi bulacağız şimdi. Evet orada da var bir tane.
Gel.
Bütün kediler çok benziyor.
Kuçu kuçu, bili bili, pisi pisi ne varsa artık. Dur bekle, o salamı korkuyor galiba biraz. Şuradan çekelim.
Oo, bir tane geldi.
Oo, tamam. Şuraya koyalım.
Arkada.
Oha, yavru geldi.
Aa yavru.
Aha. Şş. Hayır yapma. Yavruya ver daha çok.
Ya şunu.
Şuraya da koy. Aa, bunun gözüne ne olmuş?
Herhalde.
Kör olmuş.
Aa yazık.
Buna da ver. Burada kaç tane var? Neyse, videoyu montajlarken bakarım ben. Evet, buradaki kedilerde kaç tane kaldı? Bitti mi?
Bitti arkadaşlar.
Evet, bitti salamımız. 2 paket salam, yani 12 tane bitti. Bütün kedilere, köpeklere verdik. Bunları da çöpe atacağız. Kanalıma abone olmayı, like atmayı. Oğlum havaya bak. Yağmur yağacak. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Video attığım zaman haberiniz olur. Bay bay.
Görüşürüz.